Sevgili kovalar, 18 Kasım haftasında sizleri bekleyen son derece önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri hep beraber konuşacağız. Ama öncelikle kanalıma abone olur ve algoritmanın çalışma şekline yardımcı olursanız çalışmalardan herkesin faydalanmasına sizler de katkıda bulunmuş olursunuz. Ve eğer danışmanlık almak ve bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki linklerden çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Haftanın etkileri çok yoğun ve hemen başlayalım diyorum. Haftaya böyle sosyal çevre, arkadaş gruplarınız, hatta ekip çalışmalarına odaklanarak bir defa başlayacaksınız. Aynı zamanda böyle aşk, romantizm, çocuklar veya hayatınızdaki özel olan kişilerle ilgili konularınız da gündeme gelebilir tabii. Ancak burada çok önemli bir seçim yapmanız gerekebilir. Çünkü birazcık duygularımız abartılı olacak, düşüncelerimiz biraz abartılı olacak. Böyle gel git halleri birazcık yoğun olabilir. Bu süreçte gerçekten size fayda sağlayan ve hayatınızda artık hizmet eden konuları seçmeye lütfen özen gösterin sevgili kovalar. 19 Kasım itibariyle Plüto artık Kova burcuna geçiyor bir defa. Ki bununla ilgili çok önemli bir videom var zaten benim Plüto Kova ile ilgili. Lütfen seyretmenizi öneririm. Çünkü önümüzdeki 20 yıl boyunca sizleri gerçekten büyük bir dönüşüm sürecine davet ediyor olacak Plüto Kova ve bu sizin birinci evinizi etkileyerek önümüzdeki böyle 20 yıllık döneminizde artık köklü bir şekilde değiştirecek ve Plüto Oğlak Burcu'na bir daha asla geri dönmeyecek. Bu nedenle hayatınızda artık yeni bir çağ başlıyor diyebilirim. Geçmişten gelen, size artık fayda sağlamayan her türlü ilişki, aşk, durum veya olayın artık sonlanması demek bu. Sizler sabit bir burçsunuz tabii ki. Sabit bir burç olarak Kova değişime biraz direnç gösterebilir. Ancak bu dönemde direnç göstermemek çok önemli. Değişimi kabul etmeniz lazım. Akışa güvenmeniz çok gerekli bu durumlarda. Çünkü yeni sistem bunları isteyecektir ve yeni sistem bu sistem kurma yolunda ilerlerken de dijital ve teknolojik imkanları, hatta yapay zeka gibi araçları da kullanmanızı size kullandırarak size büyük avantajlar sağlayacaktır ilerlemenizde. Bu hafta Mars 7. evinizde Aslan Burcu'nda evet bulunuyor. İlişkilerde son derece dikkatli olmasınız gereken bir süreçtesiniz. Eril enerjiyle ilgili çatışmalardan kaçının birazcık, özellikle dış düşmanlar, güç savaşlarına girmemeye özen gösterin. Unutmayın, bu dönemde kavgayı ve tartışmayı başlatan taraf kaybeder. 19 Kasım'da Merkür ve Şiron arasında olumlu bir üçgen açı var. Bu açı iletişim kazalarını onarmak, sosyal medya gibi platformlarda kendinizi çok daha rahat ifade etmenizi sağlar. Yine sanatsal yeteneklerinizi veya yaratıcı projelerinizi işte bu dönemde değerlendirebilirsiniz. Özellikle para kazançlarını arttırmak için yeni fikirler geliştirin. İlham dolu adımlar atın. Bunun için de çok uygun bir süreçtesiniz. Önümüzdeki 20 Kasım'da artık station pozisyonuna geçecek Mars.
Merkür yay burcunda artık dolanmaya başladı çünkü Merkür Retrosu başladı, benim dilde takılmaya başladı. 11. evinizi etkileyecek, eksik ne varsa tamamlamaya çalışın sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.